Merhabalar. Bugünkü konumuz çağımızın hastalığı diyebileceğimiz, son zamanlarda çoğu kişiden yaşadığını duyduğunuz, belki de belki de yaşadığınız bir sendrom. Overthinking sendromu. Yani çok fazla düşünme. Overthinking bir konu üzerinde oldukça fazla ve çok uzun süre durmaktır. Çok uzun süre düşünmektir. Geçmişe dayalı düşüncelerdir bunlar. Ya geçmişe dayalı ya geleceğe dayalıdır. Şu anda, şu anla ilgili değildir. Geçmişe dayalı nasıl düşüncelerdir? Şu sözü söylemeseydim. O bana böyle dediğinde ben ona şöyle cevap vermiş olsaydım. Keşke tam da o ortamda böyle davranmasaydım. Şu tepkiyi gösterebilmiş olsaydım. Şurada şunu söylememiş olsaydım gibi dönüp de değiştiremeyeceğiniz, orta, üzerine hiçbir şey yapamayacağınız bunlar üzerine düşünür, düşünür, düşünür durursunuz. Ya da gelecekle ilgili. Böyle bir olay yaşadığımda şunu yapacağım. Kesinlikle şöyle olacak. Hadi şöyle olursa nasıl olur, bu böyle olursa nasıl olur gibi uzayıp giden, dakikalarca, saatlerce uzayıp giden bir düşünme serüveni. Düşünmek güzeldir. Descartes, düşünüyorum o halde varım der. Fakat eğer düşünceniz artık sizin saatlerinizi ve günlerinizi almaya başladıysa, utandığınız olaylar tekrar tekrar zihninize geliyorsa, size utanç veren, kaygı uyandıran, o anda kendinizi kötü hissettiğiniz olaylar zihninize tekrar tekrar canlanıyorsa, İnsanlarla olan konuşmalarınızı, maillerinizi, mesajlarınızı sürekli kontrol ediyor, ne demişim, ne demeliydim mi, sürekli sürekli kendiniz zihninizde tekrar döndürüyorsanız, zaman zaman kendi kendinize konuşuyorsanız, çünkü overthinking böyle bir şeydir. Bir anda sanki o anın o kadar zihniniz oradadır ki, o andadır, o tartışma anındadır ya da o yaşadığınız durumdadır ki, o anda o kişiye cevap verir gibi kendi kendinize konuşmaya başlarsınız. Kendi kendinize konuşmalarınız arttıysa, çevrenizi fark etmiyorsanız, sadece siz zihninizdeki geçmiş ya da gelecek odaklı konulardaysanız, bu artık bir dikkatsizlik gibi bile etrafınızdan algılanıyorsa, çevrenizi fark etmiyorsanız, bu durumlar özellikle kontrol edemediğiniz durumlar üzerine ise, yani çözüm yok, çözüm üzerine, çözüm üretmek üzerine bir düşünme yöntemi değil, sadece nedenler. Şöyle miydi, böyle miydi, şundan dolayı mıydı, bundan dolayı mıydı, şöyle olsaydı nasıl olurdu, böyle olsaydı nasıl olurdular. Artık bu yoğun düşünce durumlarından dolayı uyku düzeniniz bozulmaya başladıysa, uykuya dalamıyorsanız, uykularınız bölünüyorsa, siz de fazla düşünme hastalığına kapılmışsınız efendim. Peki ne yaparız? Fazla düşünüyorsak, artık bundan kurtulmak istiyorsak ne yaparız? Önce kendimizi gözlemlememiz gerekiyor. Ben düşünmeyle ne kadar vaktimi harcıyorum?
Bir danışanım bana demişti ki, eğer Şahnur Hocam ben senelerdir bu düşüncelerimi, bu düşüncelere ayırdığım vaktimi başka bir şeye odaklandırmış olsaydım şimdiye bir üniversite bitirmiştim demişti. Düşünebiliyor musunuz? Yani bu kadar uzun bir süreden bahsediyoruz. Bu kadar uzun ve yorucu süreden bahsediyoruz. Izdırap gibi geçen zamandan bahsediyoruz. Sizin düşünceler kaç saatinizi alıyor? Bir günde yirmi dört saatimiz var. Çok kıymetli. Hepsi birbirinden kıymetli. Yapmamız gereken bir sürü şey var. Gelişmemiz gereken bir sürü nokta varken biz başka insanları, başka insanlarla olan geçmişte yaşanmış bitmiş olayları ne kadar çok düşünüyoruz ve kaç saatimizi heba ediyoruz. Önce bunu bir gözlemlemek gerekiyor. Bu fazla düşünme benim bedenimde nelere sebep oluyor? Bunu gözlemlememiz gerekiyor bir de. Çünkü çok fazla düşünme strese sebep olur. Stresin de sebep olduğu e, baş ağrıları, kalp çarpıntıları, e, bağırsak problemleri, e, nefes problemleri, uyku bozuklukları, yani bunların hepsine tek tek sebep olur. Yani fazla düşünme hem her şeyden kıymetli olan vaktinizi çalıyor sizden, hem de beden sağlığınızı çalıyor sizden. Bunu gözlemleyip evet artık ben fazla düşünmekten uzaklaşmam gerekiyor demek lazım. Sonrasında düzenli egzersizi hayatınıza oturtmanız lazım. Günde en az yarım saat yürüyüş yapıyor olmanız lazım. Günde en az yarım saat. Sonra kendinize, ailenize ve kariyerinize odaklanmanız gerekiyor. Kendinize derken kendi gelişiminize. Ben nasıl gelişebilirim? Ben kendimi nasıl tanıyabilirim? Ben kendi yaralarımı nasıl sarabilirim? Ben nasıl bu noktadan bir ileri noktaya ulaşabilirim araştırmanız gerekiyor. Ben ne yapabilirim? Şu an bulunduğum noktadan yarın başka bir yerde olabilmek için ben ne yapabilirim? Eğitim mi almalıyım? Okuma, kitap okumalarımı yapmalıyım? E, ailemle daha iyi ilişki kurmak için neler yapabilirim? Nelere odaklanmalıyım? E, bunlar gibi problem çözüm odaklı ve sizin enerjinizi sağlıklı bir yere harcayacağınız bir şeyler bulmanız gerekiyor. Bu enerji bir yere harcanacak. O yüzden burada bir amacın olması gerekiyor. Bir üniversiteyi baştan okumak olabilir, bambaşka yeni başlangıçlar yapmak olabilir ama bir amacınızın olması gerekiyor. Yani bu olumsuz düşüncelerin yerine kendi önceliklerinizi koymanız gerekiyor. Kendinize yeni sosyal ortamlar oluşturabilirsiniz. Arkadaş ilişkileri, komşuluk ilişkileri, kendinizi güvende hissedebileceğiniz yeni sosyal ortamlar, yeni tecrübeler deneyebileceğiniz sosyal ortamlar oluşturabilirsiniz. Aşırı düşünme hali geldiğinde ben on beş dakika yazmaya vakit ayırmanızı istiyorum. on ila on beş dakika arası. Düşüncelerinizi bir yazıya dökün. İnanın tüm düşünceler ancak yarım sayfa bir sayfa tutacaktır. O sizin hani senelerdir zihninizde dolanıp duran, sanki sonsuzmuş gibi, soyut ve sonsuzmuş gibi görünen o düşünceler var ya, somuta döktüğünüzde, yazıya döktüğünüzde ne kadar az, ne kadar kıymetsiz olduğunu göreceksiniz. Bunları kağıda yazın ve lütfen buruşturup atın. Bunların ne kadar kıymetsiz ve ne kadar ehemmiyetsiz olduğunu görün. Yine Kendinize mükemmel olmak zorunda değilsin mesajını tekrar verin. Hata yapmış olabilirsin. Eksik yapmış olabilirsin. Mükemmel olmak zorunda değilsin. Şu an değiştiremeyeceğin şeyler için daha fazla kendini tüketmene gerek yok. Şu an yapamayacağın, değiştirmek için hiçbir adım yap- atamayacağın şeyler için bugününü kendine zehretmene gerek yok demeniz gerekiyor. Ve bunlar yani gerçekten sandığınız kadar sonsuz değiller. Bunu görmeniz gerekiyor. Monotonluk. Fazla düşünmenin en iyi yoldaşıdır aslında monotonluk. Hayatınız ne kadar monotonsa fazla düşünme e, o kadar daha da artar. E, mesela ev hanımısınız. Evin içinde ne oluyor? Evet, çok yoğunsunuz. E, saatleriniz, dakikalarınızın nasıl geçtiğini fark etmiyorsunuz. İşleri yetiştiremiyorsunuz. Ama hepsi rutine binmiş ve yapmak için çok da zihinsel gücünüzü harcamayacağınız şeyler. Mesela yeni bir yemek deneyin. Yemek tariflerine bakın. Yeni ve farklı yemekler denemeye başlayın. Evinizin şeklini değiştirin. Çalışıyorsunuz, dışarıdasınız. Dışarıda yenilikler koymaya çalışın. Bugün işimde daha farklı nasıl yapabilirim? Bugün ne giyinebilirim? Bugün ne yapabilirim? Bunlara odaklanın. Kendimi işimde, kariyerimde nasıl ileri bir noktaya taşıyabilirim? Monotonluk ve sürekli bir rutin halinde olmak, zihninizi çalıştırmıyor oluşunuz, yani yenilikleri çalıştırmıyor oluşunuz da zihninizi burada fazla düşünmeye çalıştırıyor, çalış olmasına sebep oluyor. Bir de benim danışanlarımla çalışırken de uygulamaktan çok hoşlandığım, çok da olumlu dönüt aldığım bir uygulama var. Olumlu hayaller kurmak. Yalnız bu direkt bu fazla düşünme gelir gelmez yapmanıza gerek yok. Bunun için kendinize vakit ayırın. Çünkü senelerdir bu olumsuz düşüncelerden ve fazla düşünme hastalığından artık o kadar yorgunsunuz ki muhtemelen. Hiç olumlu şeyler düşünmeye fırsatınız olmadı. Ee, çocuklarınızın geleceğini hayal edin. Gelecek güzel günleri hayal edin. Yaşlılığınızı hayal edin. E, işinizde çok iyi bir yere geldiğinizi hayal edin. Çok istediğiniz yerlere ulaştığınızı, güzel şeyler başardığınızı hayal edin. Hayal edin. Olumlu şeyler düşünün. Zihninize her şeyin yolunda olduğunu, güzel şeylerin de yaşanıyor olduğunu söyleyin. Güzel şeylerin de yaşanacak olduğunu söyleyin. Geçmiş ve geleceğin o değiştirilemeyen, çözülemeyen karanlığından çıkın ve olumlu, sizi mutlu hissettirecek düşüncelere kapılın lütfen. Fakat her zamanki gibi söylüyorum. Eğer bu rahatsızlıktan kurtulamıyorsanız, bunları uygulamanıza rağmen de hala başarılı olamadığınızı düşünüyorsanız lütfen profesyonel destek almayı ihmal etmeyin. Overthinking sendromu, yani fazla düşünme hastalığı diyebileceğimiz rahatsızlık, profesyonel destekle geride bırakılabilecek bir rahatsızlıktır. Ruh sağlığınızı ihmal etmeyiniz efendim. Sağlıcakla, hoşça kalın.